Babil şehrinde yaşayan Hazreti İbrahim, halkının putlara taptığını görür ve bu duruma çok üzülür. Hazreti İbrahim, Allah'ın birliğine inanır ve putların hiçbir gücünün olmadığını bilir. Halkın putlara tapmasını engellemek ve onları doğru yola davet etmek için bir plan yapar. Bir gün halk büyük bir şenlik için şehir dışına çıkmıştır. Hazreti İbrahim bu fırsatı değerlendirerek putların bulunduğu tapınağa gider. Tapınakta büyük ve küçük birçok put vardır. Hazreti İbrahim elindeki baltayla tüm putları kırar. Sadece en büyük putu bırakır ve baltayı da onun boynuna asar. Halk geri döndüğünde tapınaktaki putların kırıldığını görüp çok öfkelenir. "Bu işi kim yaptı?" diye bağırarak Hazreti İbrahim'i çağırırlar. Hazreti İbrahim sakin bir şekilde onlara bakar ve "Bu işi en büyük put yapmış olabilir, ona sorun" der. Halk şaşkınlıkla "Ama o konuşamaz ki" diye cevap verir. Hazreti İbrahim de "O halde neden ona tapıyorsunuz? Konuşamayan, hareket edemeyen ve kendini bile koruyamayan bir puta nasıl taparsınız?" diyerek halkı düşünmeye sevk eder. Bu olay halkın putlara olan inancını sorgulamasına neden olmuştur. Hazreti İbrahim'in cesareti ve hikmeti birçok insanın Allah'ın birliğini anlamasına ve putperestliği terk etmesine vesile olur. Ancak bazıları hala inatla putlara tapmaya devam eder ve Hazreti İbrahim'i cezalandırmak isterler. Halk Hazreti İbrahim'i büyük bir ateşe atmaya karar verir. Büyük bir ateş yakılmış ve Hazreti İbrahim'i ateşe atmışlardır. Ancak Allah'ın izniyle ateş Hazreti İbrahim'e zarar vermez. Ateş Allah'ın emriyle serin ve selamet olmuştur. Bu mucizeyi gören insanlar Hazreti İbrahim'in gerçekten Allah'ın peygamberi olduğunu anlar ve ona iman ederler. Bu kıssa Allah'ın varlığını ve birliğini anlamamız için önemli bir ders niteliğindedir. Putların hiçbir gücü olmadığını, sadece Allah'ın her şeye kadir olduğunu gösterir. Hazreti İbrahim'in cesareti ve Allah'a olan güveni bizlere de örnek olmalıdır.